Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz başkanım.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Aslında bizim yıllardır yaptığımız 23 Nisan'da çocuklarımız başkan olur, başkanla yer değiştirirdi. Ama bugün salgın nedeniyle, pandemi nedeniyle bir kere çocukların sokağa çıkması yasak. Biz başkanlık için eve geldik. Damla'yı ziyaret ettik. Bugünkü başkanımız Damla olsun dedik. Başkanımızın babası bugün canı pahasına bütün sağlıkçıların olduğu gibi hastanede hizmet veriyor. Öncelikle onları da kutluyoruz. Başkanlık kadar, hatta onların görevi başkanlıktan çok daha önemli. Çünkü onlar insanları sağlıklı yaparsa biz başkanlar rahat rahat idare ederiz. Değil mi Damla? Peki neler yapacaksın şimdi Sayın Başkanım sen belediye başkanı olunca?
Çocuklara oyuncak vereceğim, havuz yapacağım, kitap dağıtacağım, bir de park yapacağım.
Park, o. Başkanımızın bugün için bir şiiri de vardır herhalde.
Atatürk yoktu, düşman çoktu. Atatürk geldi, düşmanı yendi. O güzel yurdu bizlere verdi. Bayramımız kutlu olsun.
Güneşli günler.